Yemek Adası mutfağımıza ve kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yumuşacık pamuk gibi mayasız poğaça yapacağız. Buyurun yapımına geçelim. Malzemelerin miktarlarını ilave ederken anlatacağım. Öncelikle karıştırma kabımıza bir adet yumurtayı kırıyorum. Üzerine bir yemek kaşığı yoğurt ilave ettim. iki yemek kaşığı toz şeker ilave ettim. bir çay kaşığı kadar tuz ilave ettim. bir çay bardağı kadar zeytinyağı kullandım. Sıvı yağ da kullanabilirsiniz. iki yüz milimlik su bardağıyla klasik süt ilave ediyorum ve karıştırıyorum. Bir buçuk paket kabartma tozu ilave ediyorum. Ve bu karışımın alabildiği kadar un ilave ediyorum. Yaklaşık üç buçuk su bardağı un kullandım. Unun miktarı kalitesine göre değişebilir. Yaklaşık üç buçuk su bardağı un ilave ettim. Ve iyice yoğuruyorum bu şekilde. Ele yapışmayacak yumuşak bir kıvam alana kadar unu kontrollü bir şekilde ilave ediyorum. Ve çok iyice özleşene kadar yoğuruyorum. Yoğurduğum hamurun en az iki saat dinlenmesi gerekiyor. Eğer zamanınız yoksa mutlaka bir yarım saat de olsa dinlendirirseniz daha güzel sonuç alırsınız.
Evet, çok güzel bir kıvam aldı hamurumuz. Dinlendirdik. Şimdi klasik bir şekilde şeklini veriyorum. Herkesin yapabildiği şekilde. Ama şeklini istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ben böyle pratik, çabucak yapılabilen şekilde yapıyorum. Çocuklarınızın beslenme çantalarında veya beş çaylarınız için veya kahvaltılarınızda harika bir tarif, yumuşacık pamuk gibi oluyor. Kesinlikle bayatlamıyor. Denemenizi tavsiye ederim. Ben sade peynir kullandım. Siz isterseniz patates veya kıymalı bir iç de hazırlayabilirsiniz. Veya içine maydanoz, karabiber ilave edebilirsiniz peynirin. Ben bugün sade yaptım. Çabucak, pratik bir şekilde ama yumuşacık oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Bir adet yumurta sarısının üzerine bir tatlı kaşığı süt ilave ettim. Karıştırdım. Poğaçalarımızın üzerine bir fırça yardımıyla sürüyorum. Üzerine arzuya göre çörek otu kullandım ben. Susam da kullanabilirsiniz. Evet, yüz seksen derece fırında yaklaşık bir otuz beş dakika kadar pişirdim. Yapacak olanlara afiyet olsun. Beğendiyseniz bir beğen tuşuna basarsanız ve kanalıma abone olursanız çok memnun olurum. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalınız.